Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça konuşma kalıpları çalışmaya devam ediyoruz. Ve la tense enne devamında bakın enne var. La tense unutma demek. La tense unutma. La tense enneni ma ziltu taliben. Hala öğrenci olduğumu unutma. Peki karşıdakine söylersek la tense enneke ma zilte taliben. Peki müennese söylersek e, la tense e, tense bu sefer olmaz. Ne olacak? E, la e, onun sonundaki ye, e, ye e, gelmesi lazım. La tensey değil mi? La tensey enneki ma zilti talibeten. Peki e, çoğula e, söylersek la tensev ennekum ma ziltum talibine. Öğrenciler olduğunuzu, yani hala öğrenciler olduğunuzu unutmayın e, diye çoğula söylemiş oluyoruz. Eğer müennes çoğula söylersek la tenseyne, bakın oradaki nun düşmüyor. La tenseyne enne e, kunne ma ziltunne talibatin diye bu sefer çoğula söylemiş oluyoruz. Peki e, devamında ne diyor? La tense enne, e, burada enne değil de enle getirdi. Çünkü e, en mastarı da hani kullanılıyor. La tense en e, ted'uve li fe ene ehtacu ile dua. Bana dua etmeyi unutma. La e, tense en ted'uve li. Bana dua etmeyi unutma. La e, tense en ted'uve lena. Bize dua etmeyi unutma. Peki e, çoğula söylersek e, o zaman e, la tense en e, ted'u lena. Bize dua etmeyi unutmayın gibi söylememiz lazım. Evet, la tense en ted'uve li. Bana dua etmeyi unutma. Fe ene, e, çünkü ben muhtacun. Bakın muhtacun da diyebiliriz. İle dua, duaya muhtacım şeklinde söyleyebiliriz. La tense en tusemmiyellâhe kable kulli amel. Her işten önce Bismillah demeyi unutma. La tense en tusemmiyellâhe kable şurbi. İçmeden önce Bismillah demeyi unutma. La tense en tusemmiyallâhe kablel ekli. Yemekten önce Bismillah demeyi unutma. La tense en tusemmiyallâhe kablel kıraati. Kıraati yani okumaya başlamadan önce E, besmele çekmeyi unutma, Bismillah demeyi. La tense en tüsemmiyallâhe kablel huruci. Yani çıkıştan önce, çıkmadan önce e, besmele e, getirmeyi. Yani Allah'a e, Allah'ın adını anmayı unutma. La tense en tüsemmiyallâhe. Evet. E, la tense en tehdura li el kitabe gaden. Yarın bana kitabı getirmeyi unutma. La tense en tehdura li el kaleme gaden. Yarın bana kitabı, kalemi getirmeyi unutma. La tense en tehdura li en nukude gaden. Yarın parayı getirmeyi unutma. La tense en tehdura li e, mesela e, ehi, kardeşimi getirmeyi unutma. E, gaden diyebiliriz veya e, fi e, şehril mukbil, gelecek ay diyebiliriz. La tense enne leke e, evet zevce, zevcetun ve evladun. Yani e, eşin ve çocukların olduğunu unutma. La tense enne leke veya ledeyke e, vezaif. Mesela vezaif, vazifelerin olduğunu unutma. La tense enne leke mes'uliyetun mühimmetun. Önemli bir sorumluluk, e, sorumluluk olduğunu, önemli bir sorumluluğun olduğunu unutma. La tense enne leke vacibatun hammetun veya mühimmetun. Önemli görevlerin olduğunu e, unutma. La tense enne leke e, va'dun ve ahdun e, gibi ve e, işte ne diyebiliriz? Sözün olduğunu unutma mesela. E, la tense şöyle e, bakın enli, bakın enli ve enneli e, getirebiliyoruz. Enneli getirdiğimiz zaman bir isim cümlesi, enli getirdiğimiz zaman bir fiille söylüyoruz. E, mesela cümleleri çoğaltabiliriz. La tense e, enneke e, yani unutma, Müslüman, Müslüman olduğunu unutma. E, la tense e, enneni e, benim e, işte e, talibun fil camia, üniversitede öğrenci olduğumu unutma. La tense e, enneni e, mesela yine benim için söyleyelim. Mühendisun fi hâzihi şerike. Yani benim e, bu şirkette mühendis olduğumu e, unutma. E, la tense e, enneni e, kadimun e, gaden inşallah. Benim yarın geleceğimi e, unutma mesela. La tense e, enneke e, amilun e, fil mebna. Bu binada işte işçi olduğunu unutma. La tense tilmidun E, fi e, mesela fi hadel e, faslı veya fi hadel saffi. Bu sınıfta öğrenci olduğunu e, unutma. La tense e, mesela en şuraya e, ihtiyacın bur burada enneni dedik. Burada enle söyleyelim. La tense en tehtace e, ilel cehdi e, mesela e, ilel içtihadi e, ile sa'yi, yani çalışmaya ihtiyacın olduğunu unutma. La tense en tehtace ilen nukudi fi e, hâze sefer. Yani bu yolculukta paraya ihtiyacın olduğunu e, unutma gibi, ihtiyacın olduğunu, yani la tense en tehtace, en tehtace ihtiyacın olduğunu unutma. La tense en tehtace. La tense en tusellime e, aleyhi, ona selam vermeyi e, unutma. La tense en tusalliye zuhra, e, evet öğleyi kılmayı unutma. La tense e, en e, mesela e, tetevadda'a kable salati, namazdan önce abdest almayı e, unutma. La tense en tusalliye alen nebi e, külle yevmin. Her gün peygambere sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmeyi e, unutma. La tense en tettasile e, bi ümmike. Anneni aramayı e, unutma. La tense en tettasile bi. Beni aramayı unutma. Yani telefonla aramak için söylüyoruz. La tense en tettasile bi. Beni aramayı e, unutma. La e, tense e, enne hâzel kitâbe müfidun. Bu kitabın faydalı olduğunu e, unutma. La e, tense e, enne ta'ame e, alel furun. Yani fırın üzerinde yemeği unutma. Fırın ocak üzerinde yemeği unutma. E, la tense e, enne babel beyti e, meftuhun. Evin e, kapısının açık olduğunu unutma. Veya evin kapısını e, işte açık unutma da olabilir. La tense e, mesela en te'huze le miftaha, e, anahtarı almayı e, unutma. En te'huzel miftah, anahtarı almayı unutma. La e, tense en teşteriye e, hâzel, mesela ne olabilir? Kitabe. Bu kitabı satın almayı e, unutma. E, la tense en teşteriye e, hâzihil melabis. Bu elbiseleri almayı e, unutma. Mesela. E, yine unutma e, La tense bakın çok kullanılıyor günlük hayatta. O yüzden la tense'yi bir kalıp olarak vermiş ama önemli olan sonrası. Çünkü sonrasında enneni, e, enne ile nasıl cümle getireceğiz? En ile nasıl cümle getireceğiz? Bu e, önemli. E, la tense enneke e, müdirun e, mesela hünake. Orada müdür olduğunu e, unutma. La tense e, enneke e, İbnu Zeyd. Zeyd'in olduğu, o, Zeyd'in oğlu olduğunu e, unutma. La tense enneni ehuke. Benim senin kardeşim olduğumu unutma. La e, burada müennese söylerken nasıl söylüyorduk? La tensey, değil mi? La tensey. La tensey enneki e, zevcetuhu. Onun eşi olduğunu e, unutma. La tensey enneki e, validetun e, e, evet e, validetun anne olduğunu e, unutma. La tensey diyoruz. La tensey e, enneki e, e, rabbetul beyt, ev hanımı olduğunu e, unutma. La tensey enneki en turettibi hâzihil gurfe. Bu odayı düzenlemeyi unutma. La tensey e, mesela en tunezzifi e, temizlemeyi unutma. Neyi temizlemeyi? Hâzel beyt. Bu evi temizlemeyi unutma gibi. E, La tensey en e, tagtesili hâzihil melabis. Bu elbiseleri yıkamayı e, unutma. La tensey en tekteviye e, hâzel kamisa. Yani bu gömleği ütülemeyi e, unutma e, gibi. Yani bu şekilde örnekleri e, çoğaltabiliriz. E, ve bunun dedik ya çoğuluna farklı e, getireceğiz. Müennese farklı hitap edeceğiz. E, o zaman baştaki tense her zaman tense olmaz. Çünkü müennese söylerken tensey diye söylüyoruz. Çoğul müzekkerlere söylerken la tensev diye söylüyoruz. E, la tensev ennekum mesela talibune fi hâzihil camia. Bu üniversitede öğrenci olduğunuzu unutmayın. Çoğula söyledik mesela. E, La tensev unutmayın e, ennekum e, mesela siz e, işte nesiniz? İstikbaluna, bizim geleceğimizsiniz. Bizim geleceğimiz olduğunuzu e, unutmayın. Sizler bizim geleceğimizsiniz mesela gibi dedik ve burada e, kaldık. E, gelecek bölümde diğer kalıpla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.